Mesajla evde misin? Gönderdim.
Aa geldi lan dur.
Sen de gönder. Evet. O öyle mi?
Bura olmadı dur başka yer deneyeceğim.
Hı.
Beni takip eder ol başka yer deneyeceğim. Bura olmadı.
Sana geliyorum. Müsait misin?
Burayı deneyeceğim.
Aa, şu kocamın arabası değil mi ya?
Burada olmadı. Öbür evime gidiyorum beni takip edersin. Hah bura oldu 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 oldu.
Kocamın evi.
Oldu.
Bakalım.
Oldu oldu.
Oh, yeah. Fuck me like you mean it.
Aa, siz arabanı ne yapıyorsunuz? Oha! Lan!
Oh, you're so good at sex.
Sen ne yapıyorsun? <gasps> Ayıp ayıp. Kız sen in lan arabadan. İn lan. İn arabadan. Siz ne yapıyorsun sen? Gel buraya gel gel kaçma. <gasps> Sen bir de kadını mı suçluyorsun ha? Ha? Senin ne işin var bununla? Söyle bana. Geç kenara. Konuşacağız. Konuşacağız. Bak vururum. Sinirlendirme beni. Arabanı yakacağım.
Aha.
Araban.
Hayır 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 arabama bir şey yapma arabama bir şey yapma geliyorum.
Araban.
Konuşacağız geliyorum geliyorum arabama bir şey yapma.
Yok. Bunu yapmayacaktın. Sen beni aldattığının farkında mısın ha?
Al.
Ha? Sana konuşacağız dedim. Al araban da gitti. Paranı da çaldım. Hii, gördüklerime inanamıyorum ya. Böyle bir şey yok. Aha, hemen polisi çağırmış ya. Araba nerede? Arabam nerede? Az önceki araba. Kaçalım kaç. Geliyor geliyor geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır. <laughs> Sen mi beni öldürdün ha? Senden bunun intikamını alırım. Çok pis intikam alacağım senden.